Bak
Görmeye tahammülleri yok.
Reklama gireceğiz.
bu kadar olumlu tepki alacağımızı sanmıyordum. Herkes bıkmış abi.
Tabii çok yoğun.
Ey futbolcular bak. Yeter abi.
Dükkan senin.
Yani
Şimdi ben olayı üçe ayırıyorum. Yani maç dışındaki olaylardan söz edeceksek ki öyle ediyoruz.
etmek zorundayız.
Olayı üçe ayıracağım. Bir, ben artık en ufak müdahalede dünyanın sonu gelmiş gibi, beli kırılmış gibi, bacağı kırılmış gibi kendini yere atan futbolculardan nefret ediyorum. Bunları seyretmek istemiyorum.
Al benden de o kadar.
Benim verdiğim paraya yazık kardeşim. Ben tiyatro, sinema izlemek istesem zaten onu izlerim. Her pozisyonda hakemi aldatmaya yönelik, hakemi kandırmaya yönelik, tribünlerin ha hu yapmasına neden olmaya yönelik, kulübelerin etrafa çıkmasına yönelik hareketleri yapan futbolcuları seyretmekten, bu sahtekarlıkları seyretmekten nefret ediyorum. 2. Alperpotuk hatalı bir kart gördüğünü hareketini yapar yapmaz fark etti dedi. Ağladı, yani üzüldü.
Özür mesajı paylaştı sonra zaten.
Ama Quaresma ile Volkan'ın yaptıkları affedilir gibi değil. Affedilir gibi değil. Seni hocan gelmiş karşı tribünün önüne kadar. Adam seni ayırmış, git senin işine bak demiş ya. Adam gelmiş seni ayırmış, git işine bak demiş. 5 dakika sonra atıldın. Bizim aşağıda 42'nin taksi durağı var.
Hı.
Sinan abi var onun yani durağın şeyi.
Çalışan.
Kahyası.
Görevlisi.
Hasta Beşiktaşlı. Fanatik. Fanatik ama öyle böyle değil. Bugün Quaresma'yı ilk uçakla gönderirim diyor. Ben de yetki olsa. Çünkü seni hocan 10 kişi kalmış rakibine karşı maçı çevir diye alıyor. Bir, maçı geren bir kısmı, hepsi değil ama bir kısmı kötü niyetli futbolculardan artık bıktım. Bu maça özel değil, genel olarak bıktım. Bu maçta çok vardı. Mesela Caner sakindi.
Çok.
Şener çok iyiydi. Değil mi? Topal bir şey yoktu yani.
Pepe ile Soldado şaşırttı mesela beni.
Pepe ile Soldado birbirleriyle uğraştılar, atılmadılar ama bak.
Deneyimli oyuncunun hali.
İkisi iki sarı kartla yırttı işi bitirdiler. Bir adım öteye geçmiyorlar yani. Bizimkiler ha hu filan. İki.
İki, bu futbolcuların bir kısmı gerçekten ciddi cezayı hak ediyor. Yani Volkan da Quaresma da. Kulüpleri tarafından verilecek cezayı hak ediyorlar. Yani PFDK falan değil. Ve onlar umurumda değil benim. Onların adaletine inanmıyorum. İki, bu sahtekar futbolculara tırnak içinde hani kendini atan yere atan, ha böyle her ufak şeyde bağıran,
Çıldırmış gibi itiraz eden.
beli kırılmış gibi şey yapan, yere düşen futbolculara karşı da veya oyundan kendini zorla attıran futbolculara karşı da tribünlerin hala destek vermesini reddediyorum. Bu iklim o futbolcuları bu hale getiriyor. Bu genel iklim bu futbolcuları bu hale getiriyor.
Maalesef.
Bizim bunları artık desteklemememiz lazım. 3. Net otorite boşluğu var. Bu maç UEFA maçı olsaydı yarın Mehmet'in yazdığı Vatan Gazetesi, benim yazdığım Habertürk Gazetesi'nde manşet şuydu. UEFA ceza yağdıracak. Quaresma'ya 6 maç, Volkan Demirel'e 4 maç, işte temsilcimize 2 maç saha kapatma, şu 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 oyunculara da minimum birer maç ceza gibi bir haber okurduk.
Doğru.
Bu maç UEFA maçı olsaydı.
Haklısın.
Sonra 15 gün sonra UEFA'dan ceza gelirdi. Quaresma 6 maç, Volkan Demirel 5 maç, işte temsilcimize 2 maç saha kapatma, bilmem kaç frank ceza, bir oyuncuya işte iki oyuncuya 2 maç ceza, bir oyuncuya bir maç ceza, şu kadar frank ceza. Biz sonra burada derdik ki ya böyle şey mi olur, adam mı öldürdüler? İşte bunlar zaten Türk düşmanı filan derdik. Bir sonraki UEFA maçında herkes böyle olurdu. Ben 30 senedir, 35 senedir maç izliyorum. UEFA'nın kurumsal otoriteyi kurduğu yıllardan itibaren, marka değerini yükseltmeye başladığı yıllardan itibaren bu UEFA bizim kafamıza vura vura meşale atmayacaksın kardeşimi öğretti. Sahaya bir şey atmayacaksın kardeşimi de öğretti.
Doğru.
Saçma sapan kavga çıkartmayacaksın da öğretti.
O da doğru.
Hakem sahanın tek hakimidir. Bu işleri böyle idare etmez. Fırat Aydınus nefis bir maç idare etti.
İdare etti diyorsun.
Çünkü idare etti. Olağanüstü idare etti. Hakem maç yönetir, yönetir, yönetir. Orayı yönetir. Gir odaya ya. Ben sizinle oynamıyorum da git odaya.
Git odaya kardeşim. Bak Miograd Mazic olsa başka 2-3 tane hakem ismi verebilirsin. Clattenburg olsa, Craig Thompson olsa, efendim
İspanyol var bir tane.
İspanyol Mathieu Lahoz olsa.
60'ta gitmişti değil mi?
5. dakikada.
5'te mi gitmişti?
5. dakikada düdük çalar bir dakika derdi. Kulübenin yanına giderdi kulübelerin. Böyle her pozisyonda o falan yok derdi.
Hep beraber çıkmayın derdi dışarı.
Tamam mı? Önce giderdi Fenerbahçe kulübesine, öyle her pozisyonda dışarı çıkmayın falan yapmayın derdi. 2 dakika sonra Beşiktaş kulübesine giderdi. Bir daha yaptılar mı atarlardı. Atardı tribüne. Hemen tribüne çıkın tribüne derdi. Sizle mi uğraşacağım ben ya?
Haklısın.
Solda Dole Pepe'ye 5. dakikada birer tane verirdi. Gel bakayım gel. Hadi o yapın bakayım derdi bir daha. Şimdi yönetemezsen, otorite kuramazsan onlar seni yönetir.
Bu kimin suçu?
Abi Türk hakemleri yönetemezler. Çünkü Türkiye'de otoriteye güven yok bu anlamda. Türkiye'de bir tane otoriteye güven var. Bilgisayarlı trafik denetimine çok ciddi bir güven var. Herkes bakıyorum tünellerde yavaşlıyor. 70'le gidiyor. Niye?
Fotoğraf geliyor eve.
Fotoğraf eve geliyor parayla beraber. 4 kişiye gönderdin, herkes yavaşladı.
Buyurun diye.
Şimdi biz kırmızı ışıkta yanlış ışık ihlalinden insan ölünen bir yerde burası. Türkiye.
Maalesef.
Şimdi olmuyor ışık ihlalinden. Yani çünkü herkes kırmızı ışıkta bekliyor. Çünkü geçtiğin zaman ceza yiyeceğine eminsin. Niye? Otorite. O otorite kim? Ahmet abi. Bizim Mehmet abi. Bizim şeydeki şey bakıyor da ya. Arif abi bakıyor. Sildirtirim onu ben. Falan öyle bir şey yok. Robot buradan görüyor. Hadi güle güle.
Makine var.
Oradaki otoriteye saygı var o yüzden.
Video ne güzel bir icat değil mi?
Alkol kontrolü de hakeza aynı şekilde.
Ha, buradaki otoriteye saygı yok abi. O yüzden buradaki otoritenin saygısının olmaması daha derin konu. Oraya girmeyeyim.
Bu çok doğru. Bunu yapmamız lazım bence. Mehmet Doruk demiş ki, Premier Lig'de kendini yere atıp hakemi kandırdığını sanan futbolculara kamera görüntüleriyle ceza veriliyor. Evet, daha yeni aldılar ve artık almaya da başladılar.
6 maç veriyor bir de.
Tabii.
Bir de 6 maç.
2-2 verdi, artmaya başladı.
6 maça kadar veririm diyor.
Oradaki insanlarda
Bir de ama İngilizler bir de yuhluyorlar. Kendi oyuncularını.
Doğru.
Oradaki insanlarda bir duygu var. Utanma, arlanma, mesleğine saygı, rakibe saygı, tribüne gelen seyirciye saygı, tonla para veren yayıncı kuruluşa saygı, hakeza izleyene saygı. İngiltere'de falan Avrupa'nın, kıta Avrupa'sında insanlara karşı utanma diye bir duygu var. Bizim milletimizin en büyük kaybettiği duyguların başında utanma. Erbatur kimse utanmıyor ya.
Kazanalım da nasıl olursa kazanalım.
Yaptığından kimse utanmıyor ya.
Kazanalım da nasıl kazanırsak kazanalım mantalitesi maalesef yerleşmiş durumda.
Ama bizim artık şu şeyi bırakmamız lazım arkadaşlar.
Ne o?
Böyle ölmüş gibi kendini yere atan futbolculara kalk oyna biraz dememiz lazım yani.
Değil mi?
Ayağa kalkın adam gibi oynayın kuralının gelmesi lazım abi.
Bizim ülkede futbolu soğutmak için sürekli yalandan fauller var.
Evet abi ya.
Bazen öyle işler yapılıyor ki oyuncu kardeşlerimiz yüzünden televizyonu kapatıyorum demiş. Sürekli de yeni televizyon almış bir insanım demiş Selim Bey maç izlemek
Abi ha bir tanesi diyor ki bak bizim izleyicilerimizden biri de diyor ki ya biz yeni yeni televizyon alıyoruz kardeşim.
için.
Üye oluyoruz bilmem ne yapıyoruz. Yeter diyor. Ya baba her topu kaptıracağını anlayan kendini yere atıyor. Biliyor çünkü hakemin faul çalacağını.
Serdar ortak paydalı utanmazlık dedik ya.
Ya kardeşim ondan sonra Avrupa'da adam devam ettiriyor.
Tabii.
Aa yapıyorsun bir maç, golü yiyorsun. İkinci maç atmıyorsun. Niye Şampiyonlar Ligi maçlarında Beşiktaşlı futbolcular bunları yapmıyorlar? Neden UEFA Avrupa Ligi maçlarında Fenerbahçeli futbolcular bunu yapmıyorlar? Neden Avrupa maçlarında atıyorum Galatasaraylı futbolcular bunları yapmıyorlar? Trabzonlu oyuncular yapmıyorlar. Niye? Çünkü bir iki kere yapıyorlar. Bakıyorlar ki hayatta bir karşılığı yok. Ondan sonra devam ediyor. Baba diyorlar yok buranın kuralı farklıymış. O otoriteye saygı duyuyorlar. Burada hakemle de oynuyorlar. Çünkü buradaki otoriteye saygı duymuyorlar. Buradaki hakemler de idareyi maslahat yapıyorlar.
Bu kaos ortamı ile ilgili Serdar Düzgün yazmış. Gerek medya, gerek izleyici kitlesi, gerek oyuncular, gerek takım yöneticileri kaostan besleniyor, hoşlanıyor. Bence biraz toplumsal bir durum oluşturduğumuz demiş.
Ya tabii canım yani genel olarak ülkenin gündemi böyle böyle böyle. Yani tabii ki böyle ama yani Türkiye'de saysanız bütün taraftarlar anket yapsa. Tamam, taraftarlara deseniz ki en nefret ettiğiniz oyuncular. Tamam.
Tamam.
Fenerliler Galatasaray'dan ve Beşiktaş'tan ve Trabzon'dan işte 10 kişi yazdılar. Beşiktaşlılar Trabzonspor'dan, Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan 10 kişi yazdı.
40 kişilik bir ortak küme.
40 kişilik liste çıkar. Ben sana 20 kişiye düşer ortak isimlerden.
20 çok.
Çok bile.
Yani ortak isimlerden totalde 20 kişi çıkar maksimum.
Doğru. Maksimum.
Maksimum 20 kişi çıkar. Ya bu 20 kişiyi biz düzeltsek her şey düzelir biliyor musun? Zaten 20 kişinin 20'sini de düzeltmene gerek yok. 5 tanesine çakarsın 6 maç, 8 maç, 10 maç neyse sezonuna göre. Diğerleri düzelir yani o zaman.
Buz hokeyinde bile demiş izleyicimiz bu kadar düşülmüyor. Bıktık sahtekarlardan.
Hakikaten ya yeter ama ya. Ben mesela her yere düşen futbolcuyu şey zannediyorum. Bir şey oldu adama diyorum yani.
Kendini yere atan futbolcu suçlu. İngiltere Ligi gibi herkes bunu yazıyor. Maç keyfinin gelmesi için yaptırım video üzerinden gelmeli kendine. Atanlara kesin atılmalı. Yani kesin gelmeli o ceza.